Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni videoya. Neredeyiz? Politech Garage. Bugünkü aracımız Yamaha Y Z F R yedi. Aracı teslim aldık. Ee, aracın çok bir şeyi yok aslında. Grenajları falan sağlam, güzel. Sadece e, ön tarafta bir ufak çatlağımız var. Onlar tamir edilecek. Ondan sonra araç komple mat siyaha kaplanacak. Üzerinde de Japon olduğu için güzel bir Japon karakterleriyle airbrush tasarım yapacağız. Bakalım yeni yüzüne kavuşturacağız. Zahit abi soranlar olacaktır. Zahit abi biliyorsunuz Politech Gaziantep şubesi açıldı. Politech Gaziantep şubesine eğitim için gitti. Bu videoda biz varız. Hadi hepinize iyi seyirler.
Arkadaşlar merhabalar. Enes kardeşim videonun girişini yaptı. Ben neredeydim? Gaziantep'teydim. Orada ufak bir iki tane araç vardı. Hem eğitim amaçlı hem de onların hani ilk araçlar olduğu için yanlarında bulunmak istedim. Daha iyi bir e, içerik çıksın diye. Şimdi motosikletimizin yapım aşamasında ben yoktum. Videoyu Enes çekti. Kaplamasını Yusuf'la Hamza yaptı. Çizimini şurada gördüğünüz işine bak Richard yaptı. Ondan sonra da işte videoyu izlediniz zaten. Motorumuz gayet çok güzel olmuş. Çok başarılı olmuş. Ee, Richard bu işi öğrendi. Richard'cığım.
Teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun. Motor Yamaha R yedi. Yamaha biliyorsunuz Japon markası ama Japon karakterleri yoktu üzerinde. Biz bunu hani Yamaha'nın eksik bıraktığı işlemi biz yaptık. Motosikleti mat siyah kapladık. Mat siyahtan sonra yan tarafa çok güzel bir samuray çizildi. Japon Japonca Yamaha yazıları yazıldı. Bir de buraya bir samuray arkadaşımızın yüzünün silüetini çizdik. Şu çok gerçekçi oldu ya. Bıyıkları mıyıkları var ha bu adamın. Bildiğim bıyıkları mıyıkları var. Gözleri mözleri var.
Kapının önündeyken folyo sandılar onu.
He?
Kapının önündeyken folyo sandılar.
He?
Dijital baskı.
İnsanlar bunu görenler şey zannediyor ya, böyle yapıştırma, folyo, dijital baskı zannediyor da bu işler öyle değil bak. Aha canlı şahit. Bir taraftan da ne çiziyorsun lan yine?
Yılan. Bu sefer, bu sefer yılan.
Ney? Koynumuzda besliyoruz biz yılanları. Dönemi bitti, artık arabalarda besliyoruz. Şimdi Enes, e, eksik kalan bir yer yok sanırım ya. Her yeri çektiniz. Her yeri zaten izlemediyseniz de yine izleyin. E, motosiklet ben çok beğendim. Normalde bu motosiklete yol videosu yapmak istiyorum, açık söyleyeyim. Hani bayağıdır, uzun zamandır da motosiklet kullanmıyorum ama. Şimdi dışarıda yağmur yağıyor. Bir de müşterinin motoru. Hani Allah göstermesin bir şey bir şey olur. Bir şey diyemiyorum. Bir bakalım Enes, sen bir detaylı çek videoyu. Eğer ki e, araç sahibi gelir yol videosunu ben kullanırım abi derse yol videosunu o zaman izleyeceksiniz. Yoksa bir detaylı videosunu izleyin. Ama beğenmeyi, yorum yapmayı mutlaka unutmayın.
I just wish he knew.
Hadi arkadaşlar.